Bodrum'da yaşayan hasta anne ve babanın 11 yaşındaki engelli erkek çocukları Bodrum Kaymakamlığı'nın girişimleriyle ve ailenin izniyle Muğla Çocuk Esirgeme Yurdu'na götürüldü.
Şey yap annesi oldu mu? Bir değiştir üstünü.
Hadi Sinancığım üzerini bir değiş bakalım.
Niye öyle şey yapmış ki? Varsın değil mi o kadar? Emekli oldun.
Bodrum Kaymakamlığı'ndan alınan bilgiye göre Bodrum'un Kumbahçe mahallesinde yaşayan Kral ve Demet Yüksel çifti rahatsızlıkları nedeniyle 11 yaşındaki çocukları Sinan Yüksel'e bakamıyor. 120 kilo ağırlığında olan anneye obez teşhisi konulmuş. Babanınsa belinden ve vücudunun bazı bölgelerinden rahatsızlığı bulunuyor.
Uzattığı eli tutun.
Hı hı.
Biz gereği devlet olarak gereği neyse onu yapacağız Allah'ın izniyle verirse inşallah.
Tamam.
Annenin rahatsızlığı nedeniyle çocuğuna bakamadığı ve komşuları tarafından bir yıldır destek çıkıldığı belirtildi.
Kalmıyor elimize. O zorluğumuz var. Evet. Çamaşır makine zorluğum var. Mesela evin içinde dolap yok, elbise dolabım. Evin içi halım yok. Görüyorsunuz evimi.
Komşuların durumu Bodrum Kaymakamlığı'na haber vermesi üzerine harekete geçen yetkililer çocuğa ve ailesine sahip çıktı. Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan'la görüşen ailenin komşuları 11 yaşına kadar hiç okula gitmemiş olan ve zihinsel engeli bulunan Sinan Yüksel'e destek çıkılmasını istedi. Bodrum Devlet Hastanesi'ne götürülen Yüksel'e burada görevli psikologlar tarafından heyet raporu verildi. Kaymakamlık yetkilileri tarafından ailenin izni alınarak çocuğun Muğla Çocuk Esirgeme Yurdu'nda kalması uygun bulundu. Ailenin evinde yapılan incelemelerin ardından Muğla Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan gelen yetkililer 11 yaşındaki Sinan'ı alarak Muğla'ya götürdü. Muğla Çocuk Esirgeme Kurumu Sosyal Hizmet Uzmanı Metin Kaya, ailenin evinde inceleme yaptıklarını ve çocuğun Muğla'ya götürülmesine karar verdiklerini ifade ederek yapılan değerlendirme sonucunda çocuğa 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nun ilgili hükümlerinden bakım koruma tedbirlerini uyguladık. Bu amaçla çocuğumuzu çocuk yuvasından yararlandıracağız. Daha sonra da uygun görülürse yuva olur ya da rehabilitasyon süreci olur, onu değerlendireceğiz dedi.
Vallahi mutluyum şu anda. İyi oldu yani, sokaktan kurtuldu çocuğum.
Annesinde rahatsızlık var diye biliyoruz, duyduk. Bir annesinin babasının bir muayenesini yaparsanız, eğer hastaneye gidip orada tedavi olma zorunluluğu varsa onu da yapalım.
Bir bakarsanız peki, çok teşekkür ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan ise kendilerine gelen talep doğrultusunda aileyle ilgili çalışma başlattıklarını ifade ederek şunları söyledi.
Sinan'ımız bu evde yaşıyor. İşte annesi babasıyla beraber. Fakat Sinan'ın tabii eğitimi hiç yok. Okula gitmemiş. Eğitim almamış. Dolayısıyla bizim esnaf arkadaşlarımız bu durumu bana intikal ettirdiler. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Sinan'la da ilgilenmişler. Şimdi Sinan'ı biz İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz vasıtasıyla Muğla'daki okulumuza yerleştireceğiz. Okulumuzda eğitimini alacak. Ondan sonra bakımını alacak. Her türlü yardımını okulumuzdan alacak. Devletimizin himayesinde okuluna, eğitimine devam edecek Sinan.
Peki ailenin yaşadığı evde sanırım sıkıntıları var. Bununla ilgili ne yapacak?
Şimdi Sinan'ı bir okula yerleştirelim. Ondan sonra da ailemizin sorunlarını çözmeye çalışacağız. Sağlık sorunları varsa sağlık sorunları için hastanemizde tedavi ettireceğiz. Diğer hususlarda da elimizden geldiği kadar ailemize de yardımcı olacağız.
Daha sonra ailesiyle vedalaşan Sinan ve ailesi duygu dolu anlar yaşadı. Sinan, Kaymakam Gödek Merdan ve yardımsever komşularının elini öperek yetkililerce Muğla iline hareket etti.
Bundan sonra da işte Metin Bey koruyucu aile olarak
Annenleri özleyecek misin?
Sayın Kaymakam, onu biz kendimiz teslim edeceğiz.
Öte yandan ailenin tedavisine Bodrum Devlet Hastanesi'nde devam edileceği öğrenilirken, kullanılamaz halde olan ailenin evi ise Bodrum Kaymakamlığı tarafından yapılacak çalışma sonucunda daha yaşanılır bir hale getirileceği belirtildi.
Arkadan gel.